Şu zamana kadar öğrendiğimiz konularda, işlediğimiz derslerde genelde hep sabit metinler kullandık, sabit sayılar yazdık. Şimdi normalde programlarımızı yazarken programımızın yaşam döngüsü şu şekilde oluyor. Kullanıcıdan veya bir yerden bir veri alıyoruz. Daha sonra bu veriyi işliyoruz ve işlenmiş bu sonucu ya kullanıcıya gösteriyoruz ya da işte bir yere yazıyoruz. Şimdi biz tabii programlarımız içerisinde sabit olarak kullandığımızda bazı şeylere ne oluyor? Programımız yeterli bir esnekliğe sahip olmuyor. Dolayısıyla biz bu şekilde sabit verileri bir yerlere atmak durumundayız. Bir yerlerde bilgisayarın hafızasında saklamak durumundayız. Eğer programımız içinde sabit olsaydı, dışarıdan bir şey almasaydık ne olacaktı? Dediğim gibi programımız işte gerekli fonksiyonelliği sağlamamış olacaktı. Şimdi burada bir değişken kavramı ortaya çıkıyor. Biz normalde bu tür sabit değerleri değişken dediğimiz kelimeler içerisinde saklarız ve sabit metin veya sabit değer kullandığımız yerlerde bu değişkenlerimizin adlarını yazarak içindeki değerlere erişiriz ve istediğimiz işlemleri yaparız. Şimdi hemen bir tane ufak bir örnek yapalım bu konuyu anlamak için. Şimdi ben idle'ı açıyorum. Burada daha önce yapmış olduğum örnekler var. Mesela iki artı üç demişim. Programın içerisine iki artı üç yazarsam olmayacak. Programımız bir sabit, tek düze bir program olacak. Burada şunu yapıyorum. Matematikte de var zaten bu olay. Değişken tanımı yapıyorum. Değişken tanımı için değişkenimin adını yazıyorum ve daha sonra içerisine atacağım değeri yazıyorum. Örneğin on değeri. Mesela ada Mustafa değerini atabilirim. İşte y'ye şu şekilde bir değer atabilirim. Ondalıklı bir değer atabilirim. Bunların hepsi, artık bu değerlerin hepsi değişkenlerin içinde saklandı. X değişkeninde on, ad değişkeninde Mustafa, Y değişkeninde de beş nokta iki var. Şimdi ben burada değişkenimin adını yazdığımda bakın Python bana içindeki değeri veriyor. Veya ad değişkenini yazdığımda bana içindeki Mustafa değerini veriyor. Y yazdığım vakit beş nokta iki değerini veriyor. Şimdi ben tabi burada şunu da yapabilirdim. Burada printle de yazdırabilirdim bunu.
Mesela ad diyelim. Aynı şekilde y değerini de görüldüğü gibi ekrana yazdırabiliyorum. Şimdi x'imde on, y'de beş nokta iki değeri var. Burada şu şekilde yapmak yerine artık ben şunu yapıyorum. X artı y diyorum ve bakın bana on beş nokta iki değerini verdi. Görüldüğü gibi programımızın içerisindeki sabit yazdığımız kısımları bu şekilde değişkenlerle değiştirip, değiştirerek programımızın işte daha esnek olmasını sağlıyoruz. Tüm programlama dillerinde değişken kavramı vardır. Bu arada hemen bir de şundan bahsedeyim. Biz şimdi değişkenlerin içerisine çeşitli değerler attık. Mesela on değerini attık. Bu bir tam sayı. beş nokta iki değerini attık. Bu bir ondalıklı sayı veya ad değişkenine Mustafa değerini attık. Bu da bir metin. Şimdi Python nesne yönelimli programlama konseptlerini destekleyen bir programlama dilidir. Bunun anlamı şudur. Python'da her şey bir nesnedir. Bu on sayısı, beş nokta iki sayısı veya Mustafa metni, bunların hepsi aslında bir nesne diyelim. Ve bu nesnelerin türleri var. Şimdi biz de bunu günlük hayatımızda yapıyoruz. Mesela on değeri bizim için bir tam sayı. beş nokta iki ondalık sayı. İşte Mustafa metni bir metin. Şimdi Python bunları nasıl ayırıyor? Bu değerlerin tiplerine bakabiliriz. Type diye bir tane komutumuz var. Buraya bir değer yazdığımızda örneğin on değeri gördüğün, gördüğünüz gibi bize class int dedi. Int integer tam sayı demek. Integer sınıfından gelen bir değerdir bu diyor. Aynı şekilde ben buraya type Mustafa dediğim vakit bu metin demiştim. Bakın Python bize bu defa class str dedi. Str string'in kısaltılmışı. String de zaten metin demek. Aynı şekilde beş nokta iki yazdığımda da görüldüğü gibi bana float değerini verdi. Float reel sayı anlamına geliyor. Reel sayı da ondalıklı sayı demek. Tabii ben burada sabit değerler yerine mesela x'te ne vardı? on vardı. Type x diyebilirim burada. Görüldüğü gibi sabit bir met-, metnimi veya değerimi direkt olarak değişkenle değiştirebiliyorum. O zaman Python x'e bakıyor. İçinde on değeri var. Onun tipini veriyor. Aynı şekilde adı bir kontrol edelim. Görüldüğü gibi bu defa da adın içerisinde S T R sınıfından bir değer olduğunu söylüyor. Bir de y'ye bakalım.
Görüldüğü gibi y değişkeninin türü de float olduğunu bana söylüyor. Dolayısıyla biz programlarımızda değerlerimizi değişkenler içerisinde depolayarak programımızın daha işte esnek olmasını sağlayabiliyoruz burada. Şimdi bir de bu örneklerimizi PyCharm'da yapalım. Hemen bir tane yeni bir dosya oluşturacağım burada. Şöyle projemin üstüne sağ tuş tıklayıp New Python File diyorum. Buraya değişkenler dedim. Evet, hemen bir değişken tanımı yapalım. X eşittir on diyelim, Y eşittir beş diyelim ve daha sonra bunun ikisinin toplamını ekrana yazdıralım. Print'le yazdırıyorum. Diyorum ki toplam sonucunu virgül x artı y'dir. Ctrl S dedim. Ctrl Shift F ona basarak da kodumu çalıştırıyorum veya sağ tuş run'da diyebiliriz. Görüldüğü gibi bize on beş değerini verdi. Tabii biz bunu direkt ekrana yazdırmak zorunda değiliz. Mesela buraya t deriz. X artı y. X ile y'yi topla ve çıkan sonucu t değişkenine aktar. Buraya da t yazabilirdik. Ctrl S, Ctrl Shift F on. Evet, bana yine on beş değerini verdi. Şurayı değiştirelim. yedi yapalım. Ctrl S, Ctrl Shift F on, on yedi. Burada çarpabilirdim. Ctrl S, Ctrl Shift F on. Bakın bu defa da bana yetmiş değerini verdi. Görüldüğü gibi değişkenler büyük kolaylık sağlıyor. Bir de bunların tiplerini yazdıralım. Mesela type'la burada x'in tipini yazdır diyebiliriz. Ctrl S, Ctrl Shift F on. Evet, görüldüğü gibi bana class int dedi. Int sınıfından geldiğini söylüyor. Değişkenleri programlarımız içerisinde sabit olan değerler yerine yazarak ve bu değişkenlere değerler atayarak kullanma imkanımız var. Bu konsept tüm programlama dillerinde geçerli olan bir konsepttir. Bu arada biz sadece int, str, float tipinden işte değerlerimizi gördük, değişken tiplerimizi gördük. Bunlar işte integer değişkenler veya float değişkenler şeklinde de isimlendirilmektedirler. Tabi bu veri tiplerinin yanında Python'da birçok farklı veri tipi bulunmaktadır. Mesela dizi veri tipi gibi örneğin. Farklı farklı veri tipleri var. Fakat temelde tüm programlama dillerinde olduğu gibi Python'da da temel veri tipleri integer, float ve string'tir. Bu ekstra veri tiplerini de göreceğiz. Bilgi depolamak amacıyla kullanacağız özellikle dizi veri tipini. İlerleyen derslerimizde bunları öğreneceğiz. Şimdilik değişkenlerle anlatabileceğim şeyler bunlar.